E, inşallah daha iyisini yapacaktır Ahmetcan.
Şimdi Ok- Oktay Dilek'ten bir yorum gelmiş. Bakalım ne diyeceksiniz? Yüz kere yazdım, bin kere söyledim diyor. Bakasetas'la Abdülkadir Ömür aynı on birde sahaya çıkmaz, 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 çıkmaz. Kaç kere daha söylemeli, ne yazmalıyız, ne zaman Bakasetas'la ön libero'da başlasa takım top oynayamıyor, orta saha zayıf oluyor. Siz de yazın, belki hocamız <laughs> duyar demiş.
Ama bugün öyle olmadı. Bugün Ömür altı gibi oynadı ama Bakasetas öndeydi.
Evet, öndeydi.
Çünkü Siopis vardı.
Tabii.
Hatta Ömür'ü de hoca serbest bırakmıştı. Yani hoca eleştiriyoruz zaman zaman ama oyun öncesi kurguladığın her şey sahaya sürdüğün oyuncuların o günkü performanslarıyla sınırlı. Yani geçen Karagümrük maçının ikinci yarısında Trabzonspor e, iyi bir oyun çıkardı. Şampiyon oyunu gibi oyun, oyun e, sergiledi ama onca orta yaptı, yapıldığında da sahada niye Cornelius yok sorusu çok sık geldi. Bugün de e, oyunun başında e, Cornelius'u boş alanlara koşu yaparken gördük. Oysa onları Djaniny yapardı.
Evet.
Mesela bugün Djaniny'nin yaptığı iş Cornelius şimdi bir orta yapıyor Trabzonspor. Kayseri maçında da şimdi onu gördük. Her yapılan ortada Cornelius'un etrafında üç tane Kayserili oyuncu var. Oysa Koita ya da başka bir santrforu yanına atmış olsa hoca Cornelius de kafa vurabilecek. O arkadaşımızın eleştirisini anlıyorum. Ona benzer eleştiriler çok yapıldı bu sezon ama bugünkü oyun kurgusunda hoca öyle düşünmemişti.
Evet, öndeydi Bakasetas, doğru.
altmış Siopis vardı. Bu arada şunu da söyleyeyim.
Liber, ön libero'da.
Sonlara doğru hoca Berat'ı oyuna aldı. Berat bir pozisyon hataları yaptı. Aklı başka bir yerde sanki. Berat kardeş biraz toparla kendini, oyuna ver kendini.
Berat ilk, ilk Trabzonspor'a transfer olduğu dönemden çok farklı.
Geriye gidiyor. O kadar yetenekli bir çocuk. Toparlaması lazım. Aklı başka yerdeymiş gibi şaşırdı, ne yapacağını şaşırdı. Ya sanki şey, yani biz çocukluğumuzda top oynarken o tür şaşkınlık gösterileri yapan arkadaşlara bir şey dedik. Hani şimdi burada söylemeyeyim onu da. Ya o kadar acemi değilsin yani. Sen kendini toparla, bir titre Berat.
Eray Bey, Eray Çiftçi maddeler halinde yorumlar paylaşmış. Visca'nın isabetsiz pas yüzdesi artarak devam ediyor demiş. Bakasetas da forma, form demek istemiş. Form yukarı doğru çıkmıyor. Bugün rakibe bir kafa atar gibi oldu. Kırmızıdan döndü demiş. Peres'in isabetsiz ortaları devam ediyor demiş. E, gol olduğunda da not düşmüş.
Anla
E, <laughs> gol olduğunda e, hakem düdük çalacak gibi oldu. Yardımcı hakemi çok baktı diye de bir gözlemini paylaşmış bizimle.
Anladığım kadarıyla Trabzonspor taraftarı çok memnun değil. Yani Trabzon taraftarını memnun etmek zor.
Değil, evet.
Bunu çok iyi anlayabiliyorum çünkü Trabzon'da doğduğun andan itibaren hani dört beş yaşına geldiğinden gel- geldikten sonra hani ayağın topa değmeye başlar. Bu çok doğal ve e, burayı yönetmek çok zor. Ama e, iki taraflı bakmak lazım. Mesela Visca'nın işte pas hataları işte ya da Bakasetas'ın pas hataları. Trabzon bence analizlerde şunu yapmalı.
Visca mı çok pas hatası yapıyor yoksa Visca pası atacak pas opsiyonunu bulamıyor? Ya da Bakasetas sürekli top mu kaybediyor yoksa bir pas opsiyonu mu yok?
Evet.
Yani ben bazen pas isabet oranıyla futbol yorumlanmaya çalışılıyor. Çok şaşırıyorum bazı takımlarda. Mesela çok iyi oyuncular var. Adam tutuyor ayağında, bekliyor bir, iki, üç, dört, beş saniye falan bekliyor. Pas opsiyonu yok etrafında.
Evet.
Abi ben şimdi nereye atacağım? Ya adam eksiltmeye gideceğim, topu kaybedeceğim ya da saçma sapan vuracağım, dandum vuracağım, topu kaybedeceğim. Diğer taraftan şu da var bence Trabzonspor için. Tatil planı yapılmaya başlanmıştır. Bu çok doğal. Bu çok doğal.
Bence hayır ya. Öyle mi diyorsun?
Bu, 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 bu hayatın bir gerçeği bu. Bunu, bunu kimse yadsıyamaz.
Bence daha hiç oraları düşünmüyorlar yani.
Bence
Haftaya başlayabilirler. Bu arada şimdi e, bu yorumlarla ilgili Selahattin Kınalı'ya da söz vereyim. Sonra bir haftaya maçın rövanşı, bir de o rövanşta e, Trabzonspor'un şampiyonluğunu ilan etme ihtimali var. yetmiş olma ihtimali de var. Onları da konuşalım kısaca.
Serdar çok güzel temas etti. Ben hatta ona ilişkin bir, bir yerde bir şey de yazdım. Ee, Bakasetas'a Trabzonspor son on maçta neredeyse ne bir şut ne bir frikik opsiyonu yaratamadı ya. Yani pası bir faul alamıyor şeyden, yayın üzerinden Trabzonspor.
tabii.
Ya bunu düşünüp buna çalışmaz mı bir takım? Çünkü sen yayın etrafında aldığın her her faul frikik şey penal, yarı penaltı. Bakasetas'ın bu yeteneği var. Visca da arkadaşımızın söylediğinin aksine e, Karagümrük maçının ikinci yarısı ve bu maçta biraz yukarıya doğru çıkmaya başlamış Visca. Yani e, çok isabetli paslar attı. Visca pas opsiyonu bul, bulunduğunda pas verebilen bir adam.
Evet.
E, bugün sağ ayak dışıyla, dışıyla bir orta yaptı. Pas verdi, yani gol pası verdi. Yani ayağını her şekilde kullanabilen, oyun alanına hakim. E, pas opsiyonu bulduğu zaman da en doğru seçeneği seçebilen bir oyuncu Visca.
Tabii.
Bunları yapabiliyor.
Orası çok önemli.
Ya o kadar değil ama Trabzonspor'un oyun olarak hani Reha Hoca'ya az önce örneğini verdim ya, oyunla yeni oyunuyla yenemedi Kayserispor'u, oyuncusuyla yendi.
Evet.
Yani tabii ki şey denebilir ya, o da onun oyuncusu, tabii ki oyuncu. O başka bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Hoca da ben de. Yine bireysel yetenekler öne çıktı. Yani bir oyun planı, set oyunu kurdum. Rakibi çaresiz bırakan bir son vuruş yapmıyorsun. Yani bir kurguyla çalışmıyor takım. İki tane ikili oyun. İşte Vak Vakame, Nwakaeme e, bugün çok iyi bir maç çıkaran e, stoper Mert'i çaresiz bırakan bir top attı.
Evet.
Orada Mert'i suçlamayı da haksızlık olarak görüyorum. Hem Nwakaeme'nin pas kalitesi hem Djaniny'nin topla buluşup o soğukkanlı vuruşu yapması. Ya bunlar olacak. Birileri yani futbola boşuna hatalar oyunu demiyoruz. Ya bu tür tolere edilebilir ve kabul edilebilir hatalar olacak ki goller olsun.
Şimdi bu hafta sonu şöyle bir ihtimal var. E, Fenerbahçe'nin e, puan kaybetmesi halinde Rize karşısında.
Rize deplasmanı.
E, Trabzonspor e, Kazandığı takdirde şampiyonluğunu ilan edecek.
Kazanırsın.
Ve bu rövanşa, rövanş on Mayıs e, yanlış hatırlamıyorsam, bu rövanşa şampiyon olarak çıkacak büyük bir ihtimalle. Bu nasıl etkiler Türkiye Kupası'nın? E...
Şampiyon olarak çıkarsa Kayserispor finale yükselir bence.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sen ne diyorsun?
Ya yok ben orada ya şu var. E, Trabzonsporlu oyuncuları daha da kamçılayabilir. Ya çünkü bazen
İşte o zaman tatil planından aklıma geldi. Tatil planı deyince orada başlayın.
işte
Evet, tatil planı diyorsan bence
Haftaya başlar.
ama buna rağmen futbolda ben şuna çok inanırım.
ki haklısın.
Bazen e, öyle motivasyon, öyle bir motivasyon kaynağın olur ki antrenmanda yarım bile çalışsan, işte seyircinin gelmesi, diğer taraftan o arkadaşlık, birlikteliğin daha üst plana çıkması, eğlenmeniz, mutlu olmanız, gülmeniz, kahkaha atmanız, bunlar saha içi performansının çok arttırdığını düşünürüm ben her zaman.
Hmm.
Ve Trabzonspor sonra daha konforlu bir oyun oynamaya başlayacak hatta.
Zaten bireysel yetenekler.
Yani tabii yani şu var
Panik, panik ortadan kalkacak çünkü diyorsun.
Panik yok zaten.
kafada, ben kaybetsem ne olacak ki, ben şampiyonum artık diyecek ve oyuncular belki antrenmanlarda çok böyle yüzde yüzlerini vermese bile zevk alarak oynamak futbolu çok değişik bir hale getirir.
Hmm.
Evet.
Peki. E, şimdi tabii madem Fenerbahçe dedik, e, Rize maçı dedik. Fenerbahçe'de e, çok önemli bir karşılaşma, özel bir karşılaşma vardı e, bugün Shakhtar'la.
Hmm.
Onu e, bir konuşalım istiyorum ama tabii özeti getirelim öncesinde ekrana. Barış temalı e, bir karşılaşmaydı bu. E, özellikle e, Ukrayna'da savaş mağduru çocuklar için daha önce Galatasaray'da Dinamo Kiev'le karşılaşmıştı. Fenerbahçe'de Shakhtar Donetsk'le karşılaştı. Bir özeti getirelim ekranlara.